Herkese merhaba. Solana ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. üç Mart tarihinde bir paylaşım yapmıştım. Beklediğim önemli destek seviyesi on dört sıfır sekiz on doksan dört bölgesiydi. O bölgeye doğru güzel bir hareketi yakaladık. Burada yüzde seksen dokuzluk kar hedefi nokta atışı geldi. Zaten pozisyonu kapattım. Toplamda zaten yükseliş ne kadar gerçekleşmiş? O da hemen bakıyorum. Toplamda yüzde yüz yirmi altılık bir yükselişi sergilemiş. Ancak ben yüzde seksen sekizlik karda pozisyonu kapatıp çıkmışım. Sonrasında zaten görüyorsunuz nasıl bir hareket sergilemiş. Yani direnç kanalı olan yirmi altı altmış yirmi dört yirmi dört bölgesi bana göre çok güzel çalışmış. Şimdi bu bölgeyi zaten yavaş yavaş yıpratıyor ki Solana bazı olumsuz haberlere rağmen bana göre piyasanın demirbaş coinlerinden bir tanesi. Yani talep gören bir coin. Tekrar bu bölgeye bir hareket gelirse on dört sıfır sekizde yine bir değerlendirme yaparım. on doksan dört altında günlük mum kapanışı yapmadığı sürece pozitif görüntüsünü korur. E, şu anda zaten bana göre pozitif görüntü içerisinde. Buradan alırsam eğer o fırsatı bana verirse buradan artık hedefleyeceğim kar bölgesi yirmi altı altmış bölgesinde pozisyonu yarısını kapatırım ki yine yüzde seksen sekizlik kar hedefi demek. Ana satış bölgesi ise artık yüzde altmışlık kar hedefi sunan yüzde altmış dörtlük otuz yedi otuz yedi bölgesi olmuş olacak. Burada önemli ve geniş bir direnç kanalı mevcut. kırk dört altmış dört otuz yedi otuz yedi bölgesine bence dikkat edilmesi gerekiyor. Bu bölgede mutlaka kar alınmalı. Şu an için nötr durumda, alım için bekleyenler varsa yatırım tavsiyesi değildir ancak on dört sıfır sekiz bana göre ilk güvenli al bölgesi. on doksan dört altında günlük kapanışı yaparsa benim açımdan negatif olur. Yeni bir kanal oluşmadıkça ve tekrar on dört sıfır sekiz üzerine çıkmadıkça pozitif görüntüye kavuşmaz. Bu yüzden dikkatli olmakta fayda var. Peki Solana'da orta uzun vadede kendime belirlediğim maksimum hedefleri hangileri? doksan dört elli dört seksen seksen üç bölgesi en önemli direnç kanallarından bir tanesi. Burada mutlaka kar alınmalı. Özellikle burada pozisyona girebilirsem burada girilen pozisyonun kar hedefi de zaten dolayısıyla bu bölge olmuş olacak ki o da yüzde yüzlük bir kar anlamına geliyor. Solana'da asıl yükselişler doksan dört elli dört seksen seksen üç kanalı üzerinde yapacağı retest hareketiyle olacaktır. Ve bu hareketin devamında ben iki yüz on beş ve yüz seksen dört gibi önemli hedefi beklerim. Ki bu da zaten Solana'da kendime belirlediğim maksimum hedef. Belki de boğada bunun daha üzerine çıkacaktır ancak en azından bunun üzerine gitse dahi iki yüz on beş üzerinde bir retest hareketi görürsem tekrar alım yönünde düşüncem olur. Şimdilik Solana ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.